Porsiyonluk levrek var. Tekirlerimiz var. Karadeniz tekiri. Filatolu kılçıksız mezgitlerimiz var. Norveç somonu var. Karaçay istavritler var. Taze kalamarlarımız var. Orta boy istavritlerimiz var. Boy boy deniz levreklerimiz var. Mevsim balığı, sardalya balıkları var. Çok güzel. Daha sabah yeni tutulmuş sardalya balıkları. Evet, porsiyonluk çupralar var. 600 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram arası geliyor. 600 lira kilo fiyatı. İster fırında yapın, isterseniz ızgara yapın. Porsiyonluk levreklerimiz var. 600 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram geliyor. Güzel Karadeniz tekirlerimiz var. Orta boy tekirler, taptaze. 1500 TL kilo fiyatı. Kıraça istavritlerimiz var. Çıtır çıtır istavritler. 300 lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. 900 lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitimiz var. Yaklaşık 2 kilo kadar. 800 lira kilo fiyatı. Taze kalamarlarımız var.
Yemedi mi?
600 lira kilo fiyatı. Orta boy istavritimiz var. 500 lira kilo fiyatı. Orta boy levreklerimiz var. 1000 lira kilo fiyatı.
Neyin abi?
Yaklaşık bir tanesi 800 gram, 9 gram, 1 kilo civarı geliyor.
Abi benim ne suçum var adam penaltı atmadıysa.
Evet, güzel deniz levreklerimiz var. Yağlı, tombul. Bir tanesi 1 kilo 400 gram, 1,5 kilo geliyor.
Abi bana sorarsan kesin iki tane
1200 lira kilo fiyatı.
Feyenoord'da 5 adam takım nasıl top oynamaz Allah
Evet, mevsim balığı, sardalya balıklarımız var. Işıl ışıl. Çok taze, çok güzel.
İsabetli tek şut penaltı abi.
Izgaralık, fırınlık sardalya balıkları.
Kim attı ya?
600 lira kilo fiyatı.
Atamadık ya abi.
Mükemmel bir tazelikte.
Onu da atamadık yani.
Pırıl pırıl gözleri. 600 lira kilo fiyatı.
Hüseyin abicim oradan bir gazete ver.
Evet, sardalya balıklarımız var.
Yani biraz olsun yani kanka.
Deniz levreklerimiz var. Süper yağlı, güzel.
Araç yapacağım.
1200 lira kilo fiyatı.
Şey ver şey. Büyük kap ver be abi.
Orta boy levreklerimiz var. Karadeniz levrekleri.
Aha.
İstavritlerimiz var. 2 boy. Bir 300 liraya var, bir 500 liraya var kilo fiyatı. Taze kalamarlarımız var. Bunlar deli kalamardır. 600 lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitlerimiz var. Norveç somonumuz var. İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır karaçay istavritler. Tekir balıklarımız var. Evet, çupralarımız var. Porsiyonluk çupralar var. 600 lira kilo fiyatı. Porsiyonluk levreklerimiz var. Evet, pembe domateslerimiz var. Rokalarımız var.
Ve afyon patatesimiz var. Çok güzel kızartmalık patates. 40 lira kilo fiyatı.